Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra yeniden sizlerle birlikteyim. Ö T V muafiyeti ile ilgili çok önemli şeyler oluyor. Bazı bayiler artık veya markalar diyelim kampanya yapıyor. Diyorlar ki elimizdeki belli sınırlı sayıdaki Peugeot iki bin sekiz aracı PureTech, yani orta pakette o aracı Ö T V muafiyeti ile birlikte size satacağız. Sınırlı sayıda diyor. Çünkü elde bayağı bir stok var demek ki. Hani bir ara satılamıyordu, bir ara yoktu, bir ara işte geldi, gelmedi, iki ay sonra gelecek denilen bu araçların sadece Peugeot'la kastetmiyorum. Başka bayilerde, başka firmalarda da geliyor arkadaşlar. Bu kampanyaları kaçırmayın. Peugeot'un kampanya, özellikle kampanyası ile ilgili web sitesine girin. Kampanyalar kısmında karınca yazısı gibi göreceksiniz bunları. En altında diyor ki işte bir milyon beş yüz doksan bir bin küsürdeki işte rakamdaki Ö T V muafiyetiyle bu aracı alabilirsiniz. Satışlarımız sınırlı sayıdadır. Kesinlikle her bayi, her marka bunları gidin görün. Telefonla aramayın. Nedeni ise şu. Çünkü aynı markadaki farklı bayiler kendi aralarında satışçıları birbirlerini arıyorlar veya müdürleri. Çaktırmadan da olsa işte bu araç var mı, bu araç yok mu? Kendi aralarındaki sürtüşmeden dolayı rakamları, şeyleri farklı bir şekilde söyleyebiliyorlar. Çünkü birbirlerinin stoklarını maalesef göremiyorlar. Sadece her bayi merkezdeki stoğu görebiliyor, oradan araç alabiliyor. Bu yüzden dolayı da şu an elde bayağı bir stok var arkadaşlar. Bayilere gidin, markalara gidin, bir bakın ki dolusuyla bir araç var. Yani istediğimiz aracı hani, e, bize zorunlu olarak hatırlar mısınız? E, elli bin lira, yüz bin lira fazladan satıyorlardı ya. Zorunlu olarak boya koruma, kaput koruma, yok işte motor koruma gibi şeyleri bizlere satıyorlardı ya. Artık onu maalesef yapamıyorlar. Çünkü bizleri bekliyorlar. Diyorlar ki Ö T V muafiyetiyle müşteri gelsin de araç, araç satalım. Çünkü ellerinde peşin para var. Bu şekilde biz araç satarsak da, e, hem temiz bir iş olacak, krediyle uğraşmayacağız gibi gibi şeyler diyorlar. Nedeni ise şu. Arkadaşlar satış yok. Distribütörler baskı yapıyor. Diyorlar ki satın satın satın. E şimdi bayilerde döner sermayesi sonuçta orada yatıyor para. E bunları satsınlar ki yeni bir araç alsın. Distribütör de aa bak bu bayim benim araç satıyor, ben ona işte ekstra bir destek sağlıyorum. Çünkü distribütör de araç, e, haricinde ekstra da para da verebiliyor. İşte satış danışmanlarının işte sigortasını karşılıyor, belki de paralarını veriyor. E, aylık maaşlarını. Bunun gibi şeyler. Tam detaylarını bilmiyorum. Kulaktan dolma şeylerle sizlere söylüyorum arkadaşlar bunları. Şimdi yapmamız gereken en önemli şey bayileri tek tek arayıp bakmak. Peugeot dört yüz sekizde de bildiğim kadarıyla gene bu şekilde bir kampanya var arkadaşlar. Ö T V muafiyetiyle alabiliyoruz. E işte bu girmeyen, yani Ö T V muafiyetine girmeyen denilen bu araçları da, e, çok güzel bir şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada yedi Temmuz'da bir tane kanun çıkacak. Haberlerde sizler de görmüşsünüzdür. İşte geri görüş kamerası olmayan aracın artık satışı olmayacak ve işte Yorgunluk algılayıcı özelliği olmayan ve işte şerit takip, akıllı şerit takip özelliği olmayan aracın artık satışı ülkeye gelmeyecek. Şimdi yapmamız gereken en önemli şey bu araçların belli bir yedi Temmuz'a kadar satışı artık hani olacak ya. Çoğu bayi ya kendi içlerindeki ikinci el şirketlerine, kendi firmalarında çünkü bir sıfır satan şirketi var bir levha üzerinde. Aynı zamanda ikinci el şirketi var. Al-sat yapıyorlar. Çünkü sizin aracınızı örnek veriyorum takasa getirdiğinizde o aracı alıyor, size sıfırını veriyor. İşte o ikinci el şirketi. Bu yüzden de ya ikinci el şirketine bu araçları kaydıracak, sıfır diye satacak. Ee, işte araba ikinci el ama sıfır kilometre yapmışlardı bunu. Çoğu bayi de bunu yaptı. Çünkü neden? Dolar zıpladıkça onlar veya nasıl söyleyeyim euro zıpladıkça, fiyatlar uçtukça onlar o fiyatı yakalamak için liste fiyatında tutmak için yapmaları gereken şey o aracı hemen ikinci ele çekiyorlar, satışını yapıyorlar ve kendi ikinci el ama sıfır kilometre diye piyasaya sunuyorlar, bizlere sunuyorlar. Ee, Ö T V muafiyeti ile ilgili e, tabii ki bu, bu ikinci elleri arı, ala, bu araçları alamıyoruz ama e, yaptıkları en önemli şeyleri sizlere bahsediyorum. Çünkü sonuçta Ö T V muafiyeti ile ilgili sadece beni izleyen dostlarım yok. Sıfır araç alan dostlarımız da özellikle benim kanalımı izliyor ve sıfır araç fiyatları soruyor. Ee, evet dostlarım, şu an yedi Temmuz'daki bu kanundan dolayı da ellerinde kalan bu sıfır araçları hem sıfır hem de Ö T V muafiyeti ile ilgili alan kişilere özellikle satmak isteyecekler. Ve sattıklarında ise en taban fiyatta veya tavan fiyatının ortasında satışa sunacaklar. Ee, bizler de peşin alacağımız için biz en önemli alıcılarız. Lütfen sizlere zorunlu olarak satılan o hani boya koruma, işte e, kaput koruma, her ne varsa siz istemediğiniz sürece size zorunlu olarak maalesef satamayacaklar. Şimdi fiyatlar, araba fiyatları elli bin yüz bin arasında aslında değişmesi lazımken stoklar doluyken maalesef aman aman değişmiyor. Bir otuz bin değişiyor, bir altmış bin aralığında bir değişip geliyor. Ancak eski stoklu araçlar olduğu için de onları yavaş yavaş eritecekler. Şu anki dolar ve euro karşılığındaki araçları satışa sunacaklar. O yüzden sınırlı sayıdaki dedikleri bu araçları alabilirsiniz. Veya yedi Temmuz'a kadar ki işte o belli donanımı karşılamayan araçları alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki sizin e, isteğiniz veya işte e, Sizin zevklerinize göre tabii ki bunlar şekilleniyor. İşte ben geri görüş kamerası olmayan aracı almam veya alırım. Onlar kendi isteklerinizdir. Ama bunlar da bir fırsat diye sizlere sunmak isterim. Şimdi araç fiyatlarını aynı zamanda sizlere sunacağım ama o da diğer videoda olacak. İlk başta anlatmak istediğim bu özelliklerdi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Yorumdan kastım şu. Eğer ki bir sıfır araç aldık veya herhangi bir tane firma, bayi, distribütör dedi ki biz Ö T V muafiyeti ile ilgili bir kampanya yaptık. İşte iki bin yirmi yılında yapmışlardı. Hatırlarsanız yüzde üç mü yüzde beş mi o civarlarda bir şeydi. Bu şekilde bir kampanya yaptık. Ö T V muafiyeti olarak kredi çekebilirsiniz. Bu tarzda şeyler eğer varsa veya işte ben uygun fiyata bu bayiden aldım. Gerçekten lütfen alıcılar varsa, aldılarsa hani o bayinin veya işte o firmanın e, lütfen satışçısı da yazarsa da işte bizde araç fiyatı şudur, bizden alabilirsiniz diye de yazabilirler. Onlar da yazarlarsa sizler de bu iletişimden faydalanabilirsiniz. Lütfen yorumda bulunun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı yeniden unutmayın ve beğenin. Beğendikçe ben yeni videolarla sizlerle birlikteyim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda araçların fiyatları olacak. Araç fiyatlarını da ekleyeceğim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.